Arkadaşlar herkese selamlar, videoma hoş geldiniz. Yine gördüğünüz gibi Car Parking'deyiz ve hesabımızı toplamaya devam ediyoruz. Abi şimdi soracaksınız niye böyle uzun süredir video gelmedi falan diye. Bilgisayarımda şöyle ufak bir sıkıntı vardı, onu halletmeye çalıştım. Onu da halledince hemen video çekmeye başladım. Hani birazcık uzun sürmüş olabilir biliyorum ama bir tane parçası bozuldu. Onu da getirttirdim falan, bayağı bekledim. Ama şu anda buradayım, karşınızdayım. Bütün sorunları açtım, karşınızdayım şu anda. Geçen bölümde biliyorsunuz ki beni bayağı bir sinirlendirmişlerdi. Ben de gitmiştim şöyle bir tane Mercedes çekmiştim garaja. Tabi eski bir tane Mercedes. Ama sonuçta Mercedes'i çektik mi çektik garaja, tamamdır. Sol üstte gördüğünüz gibi 31.000 paramız var. Şöyle sağda da paramız var, onu da alalım. Evet, artık paramız 41.000. Arkadaşlar son zamanlarda şu egzoz patlatma olayı bayağı bir hoşuma gidiyor. Onun için şu Mercedes'e bir egzoz patlattırmamız gerekiyor bu bölümde. Şöyle çatara patara gezelim etrafta. Böyle maganda gibi dolaşalım abi. Ama öncelikle bir para lazım bize. Böyle olmaz hani bu. Bir de şu Mercedes'in görünüşünü falan bir değiştirelim. Bu ne böyle ya? Sanki emekli imam arabası gibi, bu ne oğlum? Onun için arkadaşlar bugün bu arabayı bir modifiye edeceğiz. Bilmiyorum, belki de satarız. Satmayı düşünmüyorum ama bir şurada Mercedes var, bir de burada Mercedes var. Bir de ikisi aynı. Ben burada neyi anlatmaya çalıştım bilmiyorum ama anlamış gibi davranın, boş verin. Neyse arkadaşlar şimdi şöyle bir oyunumuza giriş yapalım. Bir yarış falan yapalım kendimizce. Ya da bir dakika lan, yarış yapmayalım. Önce ben şu Mercedes'imi yapacağım abi, tamam mı? Dur, şu bıyıklı abimize güzel bir Mercedes yapalım. Şöyle göstereyim bıyıklı abimi size. Bu abimizin ismi Cabbar. Aa, şeyi unuttum lan, videoya geçmeden önce kanala abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın. Eğer bu videoya sizlerden şöyle bir 250 like gelirse acı biber yiyeceğim. Bir de şunu söyleyeyim, şu dediklerime çok fazla inanmayın. Öyle. Evet arkadaşlar şimdi yavaştan bir videomuza geçelim. Kanala abone olduysanız, like attıysanız falan hadi videomuza geçelim. <laughs> Şey yapacağız buradan. Nereye girdim lan? Abi araba modifiye, ha şurada. Şöyle girelim abi, arabamızın iç dizaynını da indirelim. Uy, şu koltuklara falan filan, şu göstergeler, ön torpido falan filan neymiş öyle. Neyse arkadaşlar şimdi arabamın rengini, şu neymiş lan? Confirm diyor, Canal diyor. Şuna basayım bakayım. Bir şey olmadı. Neyse arkadaşlar ben arabamın rengini şöyle bir siyah yapacağım. Tabii şöyle parlak bir siyah yapacağım. Böyle mat bir siyah olmasın arabam. Başka şöyle birazcık daha parlatalım. Uy, gözlerim açamıyorum abi. Aşırı güzel oldu. Uy. Bu da şurada dursun abi. Ne işe yaradığını bilmiyorum. Evet, arabamın rengi böyle olacak. Sonra bir dakika, şunu şöyle yapayım abi. Şu dur bakayım. Mercedes'imin alt kısmı şöyle olsun abi. Böyle gri olsun. Güzel duruyor arabada çünkü. Şimdi şunu şöyle al bakayım. Şöyle yana getir. Ben bunu nasıl yanlışlıkla kaldırdım ya? Evet arkadaşlar bu tarafı da yaptım. Bu taraf da bitti. Şimdi sadece şu önlü arka kaldı. Ama yalnız var ya, Mercedes çok klas duruyor ha. Evet, yapmaya devam edelim. Dur bakayım şöyle kopyala şunu. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi arabamın şu kenarları, altları falan bitti. Şimdi şuraya şöyle ufak bir Mercedes yazısı yazacağım. Evet, Mercedes yazımı da şöyle şuraya koydum. Göstereyim size. Ya abi bir araba bu kadar mı güzel olur? Bu kadar mı iyi olur ya? Dur la şunun bir de şey yapalım, dur. Camına film çekeyim dur. Uy, zindan paket. Ya ben bunun bir de önüne şöyle şuraya bir bayrak koyacağım ya. O ne kadar abi, bakayım ona bir. Oğlum bayrak pahalıymış lan bir tık. Neyse arkadaşlar bayrağı bir şekilde koyarız. O çok da önemli değil. O zaman ne yapayım abi, ben şuna bir jant takayım öncelikle.
Evet arkadaşlar, jant olarak da bunu taktım arabaya. Bence güzel durdu. Şimdi şunu şöyle bir de basayım, dur bakayım. Uy abi ne güzel durdu lan öyle. Hani şey derler ya, karada giden gemi diye. Aynı bu lan. Ya şuna bir de bir plaka yapsaydık keşke ya. Neyse arkadaşlar, plaka sonraki iş. Ben şimdi şununla bir caddeye çıkacağım. Bir tozunu attıralım caddenin. O kadar Mercedes yaptık abi. Şununla bir gezmeyelim ya. Arkadaşlar gördüğünüz gibi karada yürüyen gemimizle oyuna giriş yaptık. Abi şununla bir pazara gidelim ya. Şununla bir şeklimizi koyalım ortaya. Bak fakire bak bak. Bak nasıl modifiye etmiş arabayı bak. Püh, fakir seni. Seni fakir seni. Mercedes'imde şunların yanına geçmek zorunda kalıyorum ya arkadaşlar. Yani neyse konuşmayacağım. Konuşursam çok ağır konuşurum. Öyle söyleyeyim size. Aha burada zengin var lan. Dur şunun yanından hızlıca geçelim de dur. Ya fakir gitti duvara çarptı ya. Geri zekalı. Lan ayağa kalkın lan, Mercedes geldi lan. Yalnız arkadaşlar şu bizden birazcık daha zengin olabilir. Ama bizim arabamızın hani şekli yeter gibi de yetmez gibi de. Bu konu hakkında çok konuşmayalım. Konuşursam ağır konuşurum. Lan şu fakir eziklere bak lan, şu fakirlere bak lan. Lan bu araba ne lan? Uy bu neymiş lan böyle? Bak bak. Aa 300K'ya satıyor bir de ha. Keşke param olsaydı alsaydım. Oha anasını satayım ya. Adam bize bir koydu, kıta değiştirdik anasını. Al araban dip basık olursa şuralardan geçemezsin. Lan oğlum acıdım lan. Şuna para vereceğim lan, dur bakayım. Bunun sahibi kimmiş lan? Bak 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 Mercedes'e bak bak. Dokunmak istiyorsun değil mi? Dokunamazsın çünkü benim o. Dur lan dur, sana para vereyim lan, dur oğlum. Ya da öl lan acından öl. Para vermiyorum sana, git. Ya Mercedes'imiz yamulmuş ama böyle olmaz ki ya. Neyse arkadaşlar, o kadar zenginim ki şimdi gideceğim arabamı yaptıracağım. Bir de şu fakirlerin arasında durmayalım arkadaşlar. Şimdi Mercedes'imizi çizerler falan. Ben öylesi şeylere çok sinir olurum, hani giderim parayla koruma falan tutarım, bunları öldürtürürüm falan. Evet arabamı yaptırdım. Şimdi şununla bir yarışalım ya. Şununla bir yanlayalım şununla ya. Dur bakayım şöyle bir ver yanı. Yanlamadı. Arkadaşlar ben bir de bu arabanın HP'sini falan bilmiyorum. Oğlum bir de yanımızda zengin var lan. Fakir oğlum o aslında. Onun isminin zengin olduğuna bakmayın. Lan benim arabama sen in lan arabadan aşağıya. İn aşağıya. İn lan aşağı. Bak sinirlenmeye başlıyor. İn lan aşağı. Neyse arkadaşlar şimdi elimizi kana bulamayalım. Yavaştan biz bir kaçalım da bu bizim arabamıza binecek galiba. Abi bir dakika tıkandım. Ben acaba hangi tuşu atamıştım arabaya binmeyi? Adam gitti lan, tamam şöyle binelim yavaşça. Güzel kardeşim gider misin? Arabama bineceğim. Şimdi açarsam çalacaksın. Hah eyvallah, hadi ben gideyim şöyle. Ya arkadaşlar bu kadar da fakir olmaz gibi sunucuda. Ben çıkıyorum, olmaz böyle bir şey ya. Terbiyesizler ya. Bir de gelip böyle Mercedes'imin yanında bir şeyler falan yapıyorlar ya, iyice sinir oldum ya. Şimdi Mercedes'imin tekerini çıkarıp kafasına vuracağım, olacak sonunda. Arkadaşlar gittim birazcık para kastım çünkü fazla fakirdik. Yani para kastım derken gittim birazcık kutucuk falan topladım işte. Şimdi şurada iki tane yapılacak görev var. Onları da yapayım, hemen geliyorum abi. Bir tanesi şu depo fulleme, bir tanesi de şu emoji görevi. En azından abi bunları yaparsak coin'imiz olur. Coin'imiz olursa da şurada World Sale var biliyorsunuz ki. Oradan çizimli araba falan alabiliriz. Neyse ben birazcık para kasayım, hemen geleceğim. Evet arkadaşlar birazcık uğraştırdı ama sonunda şu görevleri bitirdim. Göstereyim size. Alttaki görev nasıl yapılıyor bilmiyorum. Onun için yapmadım. Zaten o görevi yapabilseydim de yapamazdım. Şu emoji görevini bayağı bir sıkılarak yaptım çünkü. Neyse arkadaşlar onu bunu geçin, artık yavaş yavaş zenginleşmeye başlıyoruz. 324K paramız, 25 tane de coin'imiz var şu anda. Şimdi videonun başında da söylediğim gibi Mercedes'ime egzoz patlattıracağım.
Ama Mercedes'in bayağı bir pis. Neden? Çünkü görev yaparken bayağı bir çamura falan sürdüm böyle arabayı. Toprağa falan sürdüm. Bu yüzden böyle bayağı bir kirlendi abi ama temizletiriz yani, sıkıntı yok. Evet, şöyle bir şeye gelelim abi. Modifiye kısmına gelelim. Bu arada şunlar şu arabaya ne yapıyor lan orada? Neyse, ne yapıyorlarsa ne yapıyorlar. Ben şimdi şöyle bir turbo alayım arabama. Sonra işte abi şunların hepsini al gitsin. Evet arkadaşlar, şu anda en güzel kısmına geldim. Şöyle egzozlarımı satın alayım ben yavaşça. Aa, 69K param arttı lan. Bir dakika, ona da motor alalım arabaya. Şu 50'lik gider mi lan? Gitmez. Torku düşürüyor. Arkadaşlar motora reset çektim. Önce şeyi aldım. Şu motoru aldım. Şimdi şunları takacağım. Aynen bak, şu anda her şey çıkıyor böyle. Düşen hiçbir şey yok. Evet arkadaşlar, şu anda arabamız 628 HP. Oğlum araba uçak oldu lan. Her neyse arkadaşlar, umarım video hoşunuza gitmiştir. Umarım videoyu eğlenerek izlemişsinizdir. Bu bölümde işte Mercedes'imizi şöyle bir modifiye ettik. Sonra böyle güçlendirdik falan. Gerçekten de güzel bir bölüm oldu benim için. Yani güzel bir video oldu. Hele ki böyle fakirlerle falan dalga geçmemiz aşırı iyiydi abi. Neyse arkadaşlar, böyle videoların gelmesini istiyorsanız sizlerden dediğim gibi şöyle bir 250 like istiyorum. Eğer 250 like gelirse acı biber yiyeceğim. Tabi bu dediğimi çok fazla kale almayın. Yani dalga da geçiyor olabilirim sizinle. Ama siz yine de atın abi, 250 like atın. 250 like iyidir. 35.000 abone olmamıza çok az kaldı. Onun için de kanala abone olmayı unutmayın. Açıklama kısmında da Discord linkimiz var. Discord'da da gelin abi. Kendinize çok iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.